16 Mart 2014 Malatya Samanlı Mahallesi. Samanharığı da şimdi Samanlı yaptılar. Gazi Lisesi görünüyor uzaktan. Çarşı tarafından gelen yol. Hasan Bey Caddesi. Şöyle solda bakın Çilesiz'e doğru giden yol. Fahri Kayahan'a çıktı. Tam karşıda Çilesiz Mahallesi. İlk sokak sola dönünce Yazarlar Sokağı olmuş. Yeni adı Yazarlar Sokağı. Bu eve dönünce sağa bir sokak çıkıyor. Buranın adı da Gaffar Okkan Sokağı olmuş. Diyarbakır Emniyet Müdürü iken Derin Devlet tarafından öldürülen Gaffar Okkan Sokağı. Böyle devam ediyoruz dümdüz. Evet, şu bahçenin çitleri. Karşıda da TOKİ evleri görünüyor Beydağı'na yapılan. Evet, burası çıkmaz sokak. Karşıda bir bahçenin çitleri görünüyor. Tekrar dönüyoruz. Yazarlar Sokağı olmuş. Evet, şurada bir bahçe var. Baharda çok güzel olur sanırım. Bakalım şu tahta kapının arasından şöyle girelim. Evin bahçesi.